Savcılık soruşturma yapıyorsa veya mahkemede yargılama aşamasındaysa dokunulmazlık sebebiyle durma kararı veriliyor. Bu fezleke olarak meclise gönderiliyor. Meclis Başkanlığı da bunu karma komisyona sevk ediyor. O şekilde bir usul burada da uygulanacak.
Sayın Başkan,
Efendim, mahkemenin kesinleşmiş kararı size ulaştığında genel kurula okunarak mı, genel kurula bilgi verilerek mi milletvekilliği geri iade edilir?
Onları tabii onları biraz netleştirmemiz lazım. Şundan dolayı, çünkü bu konuda bir düzenleme yok. Malum nasıl düşürüleceği düzenlenmiş anayasada ama böyle bir durumla karşılaşıldığında ne olacağına dair açık bir hüküm yok. Bunu genel hukuk kuralları çerçevesinde değerlendireceğiz.
efendim e, Sayın e, Enisoğlu vekilliği düşürüldü. Buna rağmen savcılık nasıl dokunulmazlığının kaldırılması için fezleke gönderebiliyor? Bunun hukuki bir karşılığı var mı?
Bu teorik olarak uzun bir konu, tartışılabilir. Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararı üzerine zaten mahkeme, Anayasa Mahkemesi bu konuda iki görev yüklüyor kanun. Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş ve yargılama usulleri hakkındaki kanun iki görev veriyor bu konuda kırk dokuzuncu maddesinde. Diyor ki bir ihlal varsa ihlalin varlığını tespit eder. Burada kalmıyor. İkinci bir görev daha var. Bu ihlalin nasıl giderileceğini Anayasa Mahkemesi belirtir diyor bireysel başvurularda. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi bu ihlalin nasıl kaldırılacağına dair on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne e, muhatap olarak e, bir e, bölüm, bir paragraf koymuştu kararında. E, on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi de ona göre hareket etti. E, burada e, ihlalin, tespit ettiği ihlalin, iki ihlal, seçme seçilme haklarının e, kullanımı ile ilgili ihlal vardı. Bir de ayrıca e, kişi hürriyetiyle ilgili bir ihlal vardı. Bunların giderimiyle ilgili e, orada on dördüncü Ağır Ceza'ya yüklediği bir şey var. Bunun teorik kısmı uzun. E, onu ben burada anlatı anlatsam da kimse dinlemez, uzun olur. <laughs>
Müsaade ederseniz ikinci sorum da var.
Efendim, teori kısmı uzun ama pratik kısmında şu anda meclisin nezdinde Berberoğlu vekil mi?
E, onu da tam e, şu anda söyleyemiyorum. E, herhalde meclisin bir işlem yapmasından sonra ancak o gerçekleşecektir. Onu hukukçu arkadaşlarla konuşacağız. Bu yeni bir durum bu çünkü.
Mahkemenin kararı okunduğu andan itibaren bilgilendirme bazında genel kurul bilgilendirildiğinde vekil niteliğini kazanıyor diyebilir miyiz?
Şimdi şöyle arkadaşlar, mahkemenin kararının okunması falan gibi bir şey, bir düzenleme yok. Kesin hükmün genel kurula bildirilmesi var ama bundan sonra bu yaşamış olduğumuz sürecin benzeri bir durum yaşandığında mahkemenin kararı mı okunur yoksa başka bir şey mi yapılır? O konuda bir netlik yok. Bunu burada hukukçu arkadaşlarımızla istişare edip bu konuda bir karara varacağız.
Şimdi dün... Hayır, olmadım. Ee, herhalde yirmi sekiz gün dolmadı sanıyorum. Birkaç günüm daha var. Ee, milletvekilleriyle ilgili de e, akşam e, Sayın Bakanımız açıklama yaptı, Sağlık Bakanı. E, o çerçeve içerisinde milletvekillerinin de o çerçeveye e, dahil olduğunu ben kendisiyle e, konuştum. E, bilim e, heyetimizin bu konudaki değerlendirmesi de böyle. Tabii milletvekilleri, bir daha söylüyorum, milletvekili oldukları için e, aşı yapılmayacak, olmayacak. Milletvekilleri arasında e, virüsün yaygınlığı sebebiyle, bu oranın yüksekliği sebebiyle aşı olmaları gerekiyor. Çünkü Türkiye genelindeki oran yüzde iki buçuk üç civarındayken milletvekilleri arasında yüzde otuza yakın bir oran var. Yaklaşık on katı genel olarak e, virüs yaygınlığının on katı milletvekilleri arasında görülüyor. Dolayısıyla sadece kendileri virüsü almakla kalmıyor, temas sebebiyle e, seçim bölgelerine muhatap oldukları vatandaşları da e, risk altına sokuyor bu durum. Dolayısıyla milletvekillerinin e, bu anlamda e, virüsün yaygın olması sebebiyle aşılanmasında fayda var. Bu koruma sadece onları değil, temas ettiği seçmenleri de e, dikkate alarak düşünülen bir şey.
Efendim, anayasayla ilgili bir sorumuz olacak.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı bir anayasa çağrısı yaptı ama geçmiş deneyimlere de bakılınca bunun mümkün olmadığını gördük. Bu dönem neden böyle bir çağrı yaptı? Siz bu dönem e, anayasanın geçmesi için meclis başkanı olarak nasıl adımlar atacaksınız?
Şimdi şöyle, geçmiş dönemlerde mümkün olmadığını gördük demeyelim. Ee, şu anlamda e, çünkü ciddi çalışmalar yapıldı. Onlar bir birikimdir. O çalışmaları yaparak e, nelerin yapılabileceğini, nelerin yapılamayacağını, e, hangi yolların e, bir e, çıkmaz olduğunu, sonuç vermediğini görmüş olduk. Şimdi onlardan da ders alarak bu sefer e, bunu nasıl yapabiliriz? Tekrar yapılan e, yanlışlıkları e, denemeden e, doğru bir şekilde yeni anayasayı hep beraber nasıl yapabiliriz? Bunun yollarını aramamız lazım. E, bunun yollarının olduğu kanaatindeyim ben. E, burada sadece e, bir e, samimiyetle konuya yaklaşmak önemli. Yani böyle e, sloganlar üzerinden, e, soyut fikirler üzerinden değil, yeni anayasa dediğimizde somut e, madde metinleri şeklinde düzenlenmiş e, kurallardan bahsediyoruz. Dolayısıyla herkes e, söylemiş olduğu, yani siyaseten dile getirmiş olduğu görüşlerini bir anayasa metni haline getirmeli e, ve bunlar konuşulup tartışılmalı. Bir de şunu ifade edeyim. E, şu anayasada şu iş olursa ben yokum, e, yok şu olursa ancak varım falan gibi değerlendirmeler de e, bir yeni anayasa e, yapmamak üzerine bir e, niyeti ortaya koyar. E, Hangi konularda ortaklıklar, mutabakatlar var? Onlara bakmak lazım. Ortak noktalar üzerinden gitmek lazım. E, mutabakat sağlanamayan noktalarda farklılıklar da nasıl giderilebilir? Veya bu farklılıkları e, biz nasıl e, aşarak bir yeni anayasaya e, ulaşabiliriz? Bunun üzerinde ayrıca konuşulabilir. Bunun yolları var mı? Var. Yani bir soyut olarak mutlaka vardır anlamında demiyorum. Var bunun yolları. Birkaç örnek bununla ilgili e, benim aklımda var mesela. Ama şimdi erken, vakti gelince bunları konuşabiliriz.
Ben o önerileri paylaşmıyorsunuz ama ben başka bir soru sormak istiyorum.
Ha, buyurun Nagihan Hanım.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bir tane senatör Biden'a Türkiye'yi ziyaret eden Türkiye'yi ziyaret değerlendirmeniz olacak.
Şöyle e, bu konuda e, dün e, Amerika Birleşik Devletleri Türkiye Cumhuriyeti Dostluk Grubu var. Parlamentolar arası Dostluk Grubu. Dostluk Grubu e, başkanımız ve Dostluk Grubu'ndaki yönetimdeki ve üye olan arkadaşların onlara cevaben e, bir çalışmaları olduğunu biliyorum. Muhtemelen bugün bu basınla da bu metin paylaşılır. Şunu ifade edeyim açık bir şekilde. E, tabii burada senatörlerin bir kısmı e, hem demokrat hem cumhuriyetçi senatörler var. E, bu metin okuduğunuzda içinde ismi de geçiyor. FETÖ'nün e, önemli bir vitrin ismi e, üzerinden bir çalışma yaptığını bu senatörlere, belki de muhtemelen bu metni hazırladığını bir şekilde e, ellerine verdiğini tahmin edebilirsiniz. FETÖ'yle olan mücadele konusunda bir e, rahatsızlıkları var. Özellikle bu ismi geçen şahsın e, ailesinin falan, e, bu şahıs malumunuz açıkça kendisinin e, FETÖ elebaşısının e, oğlu olduğunu, manevi oğlu olduğunu ilan ettiğini, yani örgüt mensubiyetini kendisinin kabul ettiğini, itiraf ettiğini, aile fertlerinin de e, örgütün faaliyetleri içerisinde on beş Temmuz işte burada hemen malumunuz bombalanan yer hemen burada. Meclisimize üç tane Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait uçaklar tarafından bomba atıldı. Bu bombaları atan örgütün mensubu olduğunu, aile fertlerinin de bu eylemi e, destekleyen, ona yönelik beyanlarının olduğunu biliyoruz. Şimdi bu şahıs üzerinden e, bir insan hakları tırnak içerisinde bağlamında Türkiye'ye bir şeyler söyleyenler e, çok yanlış bir iş yapıyorlar. Niye? Malumunuz geçen hafta bir tartışma oldu. on beş Temmuz'un arkasında A B D var mı yok mu falan tartışması oldu. E, buna dair açıklama yaptı e, Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçisi. Dedi ki böyle bir şey yok, güzel dostluk, müttefiklik falan zarar verir. Amenna, tamam. Fakat Türkiye'de halkımız arasında çok yaygın bir biçimde sadece on beş Temmuz değil, bundan önceki darbelerin ve müdahalelerin arkasında Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğuna dair sokağa çıkın hemen sorun. Bir yaklaşım var, bir kanaat var.
Bu kanaatı acaba bu bildiri doğrular mı yoksa yanlışlar mı? Böyle bir çelişik durum ortaya koyan, bence ilişkilerimize, Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerine zarar verme potansiyeli olan bir bildiri. Tabii bunu, bunu ben sadece oradaki bunu yazan, imzalayan senatörlerin fikri olduğu kanaatindeyim. Neden? Çünkü hükümet politikalarıyla çelişen ifadeler de var. Mesela Azerbaycan'ın e, Dağlık Karabağ sorunuyla ilgili olarak malumunuz bir Minsk grubu vardı. Amerika Birleşik Devletleri bu Minsk grubunun e, eş başkanlığını yürüten ülkelerden birisi. Neyi yapıyor? Uluslararası hukuka göre bu sorunu çözmek istiyor. Uluslararası hukuk ne diyor? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin dört tane kararı var. Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarında işgalci olduğunu söylüyor. Yüzde yirmisini işgal etmiş otuz yıl boyunca. Dolayısıyla uluslararası hukuka göre Minsk grubu bu sorunu nasıl çözecek? İşgalci ülkeyi o topraklardan çıkartacak. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin politikasının bu çerçevede Azerbaycan'ın yanında işgal altındaki toprakların işgalcilerden kurtarılması yönünde olduğunu çıkartabiliyoruz. Ama bu senatörler ne diyorlar? Ee, Ermenistan'ı kınayacaklarına Azerbaycan'a ve ona uluslararası hukukun gereği olarak destek veren Türkiye'ye e, orada eleştiri yöneltiyorlar. Onun için bu bildiriyi ben e, o senatörlerin görüşleri olduğu e, kanaatindeyim, böyle yorumluyorum. E, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerine fayda değil, e, zarar getirir bu tür yaklaşımlar. E, FETÖ terör örgütü gibi, P K K'nın Suriye'deki ismini alan örgüt gibi terör örgütlerinin, katillerin yanında e, yer alma görüntüsü e, hiçbir siyasetçi için, hele hele dost ve müttefik bir ülkenin siyasetçileri için doğru bir görüntü değildir. E, Türkiye dostluğa ve müttefikliğe önem verir ve e, buna zarar verecek olan bu tür eylemlerle ilgili de gereken tepkiyi usulüne uygun olarak göstereceğiz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.